Herkesin tuvalete giresi var şu anda, anasını satayım. Bütün burası doldu. Ne konuşacağız, ne konuşacağız? Abi dik oturamıyorum ya. Şunu şöyle yapsam biraz daha. Heh. Ama ayağım girmiyor. Buraya o yüzden sıkışıyorum. O güzel oldu. Biraz daha aşağı mı alsam acaba? Şöyle bir tık. Bir de bir ara bir YouTube kanalında görmüştüm. Kızı bayağı sövüyorlardı kameraya bakmıyorsun diye. Umarım bakabilirim. Ne konuşacağız, ne konuşacağız? Böyle bir şey çıkmıyor değil mi? Merhabalar. Ben Mesut. yirmi dört yaşındayım. İki buçuk yıldır, neredeyse iki buçuk yıldır Amerika'da yaşıyorum. Ee, bu YouTube'a giriş videosu. Neden böyle bir video çekiyorum? Hiçbir fikrim yok. YouTube yapılır mı? Nasıl yapılır? Hiçbir fikrim yok. Deneyeceğiz, göreceğiz. Ee, neden YouTube'a başlıyorum? Abimin gazıyla. <laughs> Birazcık motivas-, motive etmesiyle diyeyim. Abim biraz motive etti. Benim de böyle bir fikrim vardı açıkçası. Ama nasıl başlayacağımı bilmiyordum. Ee, Amerika'da yaşadıklarım son iki yılda başıma gelen olaylar çok e, hani farklı olaylar, farklı çoğu insanın başına gelmeyecek olaylar. Böyle çok absürt olaylar değil tabii de hani benim başıma gel, gelecek olaylar ve e, normal insanların başına gelecek olaylar daha doğrusu. Bunu neden videolaştırmıyorum? Hani neden insanlara daha öncü demeyeyim de hani yaptığım, yapacağım, edeceğim ve kendimi göstereceğim alanlarda neden videolar çekmiyorum gibi bir algı oluştu. Ee, ve günümüz medyası biliyorsunuz yani artık videolaşmaya doğru gittiği için, özellikle YouTube çok ilerlediği için herkesin artık bir YouTube kanalı var. E ben dedim ki neden benim olmasın? Hani en kötü, iyi kötü kendime bir günlük olur. Köşede bir yerde durur, anılarımı biriktiririm. Ki Instagram'a, sosyal medya falan hani şey yapıyorum. İyi kötü işte güzel fotoğraflar falan atmaya çalışıyorum. Hani aynı özeni buraya da göstersem ne olur gibi bir düşünce hakim oldu. Ee, o yüzden başlayalım dedik. Tecrübe edindiğim şeyleri açık anlatabilirim. Çok anlatabilirim. Ee, detay, kafama detaya girmek istiyorum. Böyle daha, daha detaylı anlatayım. Hepsini bir anda şu anda anlatayım diye. Öyle bir dünya yok. Birazcık böyle böyle anlatmam lazım. Bu giriş videosu. Ee, giriş videosu zaten neden yaptığımı da bilmiyorum. Her YouTube kanalında giriş videosu var. Hani merhabalar, kendini tan- tanıtım videosu mu diyorlar. Ha. Onu öyle videolar var. Ben de öyle bir video hazırlayayım dedim. Neden olmasın? Ee, Dediğim gibi YouTube tamamen hem ben çok fazla zaman geçirdiğim için hem yeni medyanın burada olduğum olmasından ötürü hem de artık bunun bir girişim platformuna döndüğü için, hani nasıl Amazon'da insanlar satış yapıyorlar, Instagram'da insanlar influencer oluyorlar ve şey yapıyorlar. Burası da aynı işlevi görmeye başladı artık. Aslında bu da bir girişim. Ve ben kendime şunu dedim, hani bu kadar zaman geçiriyorum. Neden? Bir de bu kadar yer geziyorum, görüyorum. Ee, bu kadar bilgi topluyorum. Bu bilgileri neden insanlarla paylaşmıyorum? Hem buradan bir girişimim olur. Deneyim. Çünkü girişim yapmak istiyorum. Şu çok uzun zaman bir iki yılda inanılmaz derecede girişim yapmak istiyorum. Ve bu girişimlere ya planlarım doğrultusunda doğru gitmiyor, ya istediğim sermayeyi bulamıyorum, ya işte zamanı yakalayamıyorum. Çünkü yani şu anki zamanda olmayacak girişimler. Ya da e, herkesin yaptığı şeyi yapmak istemiyorum. Çünkü yani şu anda mesela yap, yapılabilir ama herkesin yaptığı, herkesin bildiği şeyleri yapmak bazen hani bazı şey gibi, borsa gibi bir şeyi yukarıdan alırsın. Ondan sonra o düşmeye başlar. Sen dersin ki ya biz tepe aldık, niye zarar ettik dersin. Derler ki sana kardeşim millet burada aldı, burada sattı. Sen duyun, burada duydun, burada sattın gibi gibi. Ee, velhasıl borsaya niye girdim bilmiyorum. Dediğim gibi konuşmayı da bilmiyorum. Sadece konuşmayı seviyorum. Öyle bir anlatı kanalı olur. Bir şeyler anlatırız, bir şeyler paylaşırız aramızda. Ee, ben kendi hayatımda geçirdiğim şeyleri paylaşabilirim. İşte gelişimimi, işte spora gidiyoruz, geliyoruz, Amerika'da yaşıyoruz, Amerika'da iş kurmayı düşünüyoruz. Ee, bir sürü yer geziyoruz, görüyoruz, deneyimliyoruz. Bunları çekebilirim. Çok hızlı ilerleyecek bir kanal olduğunu düşünmüyorum ama belki de olur. Belki de buradan bilemezsin bir gün bir yere. Küçük hayallerle başlayan minimalist olmak her zaman iyidir. Ee, öyle. Daha ne diyebilirim? Bundan sonraki video Work and Travel öğrencileriyle ilgili olacak. Orada da birazcık bilgi olduğumu düşünüyorum. Belki insanlara ulaşabilirim buradan. Ve e, insanların yanlış hatalar yapmalarını engelleyebilirim. E, daha sonra benim bulunduğum, benim gittiğim yerler hakkında videolar yapmayı düşünüyorum. İlk bir on video falan böyle oturarak olur muhtemelen, konuşarak şey halinde olur. Daha sonra yavaş yavaş dışarıya çıkmaya başlarım diye umut ediyorum. Ee, kapanış da hiç düşünmedim ha. Ne yapabilirim? Bu kadar. Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz. Bay bay.